Kıymetli Pamukyazılılar, otuz bir Mart seçimlerinde Pamukyazı Mahallesi için muhtar adaylığımı açıkladım. Çıktığım bu yolda benimle birlikte yürüyen, beni bir an olsun yalnız bırakmayan başta ailem, mahalle sakinlerine teşekkür ederim. Geçen seçimlerde olduğu gibi kararlıyız, yine başaracağız. Tek neden biz mahalle sakinlerimiz yerel seçimlerde neden bizi tercih etmeli? Çünkü Pamukyazı Mahallesi için yarım kalan projelerimiz var. Mesleğimiz gereği tüm kamu kurum kuruluşları ile samimi ilişkilerimiz var. Her şey Pamukyazı için diyerek yaptıklarımızı, yapacaklarımızı sizlerin bilmesini istedim. Yalanımız yok, tarafımız yok, hiç boş vaatlerimiz yok. En önemlisi bizde ayrımcılık yok. Çünkü biz ancak birleşirsek büyürüz. Pamukyazı mahallemiz için en güzel yaptığımız hizmetlerden birisi Pamukyazı'da bulunan boş alana gördüğünüz gibi fıstık çamlarıyla, çınar ağaçlarıyla, işte yine gördüğünüz gibi yürüyüş yolları, yine devamı olacak e, kadınlarımız, bayanlarımız için spor aletleri, çocuk parkı, şu ortada bulunan e, dereye minyatür şelale, sondaj buradan suyu verip karşı taraftan tekrar dönüşümlü hale getirip bu dere kenarını e, minyatür masalar, betonlu, bunları halkımıza sunacağız. Yine Pamukyazımız için kalıcı yaptıklarımızdan bir eser. Gördüğünüz Pamukyazı'nın kanalizasyon toplama merkezi. Bu toplama merkezi daha önce Roman vatandaşların evlerinin içindelerdi. Roman vatandaşlar işte yemek yiyemiyoruz, kokudan duramıyoruz. Yine yazışmalarla, dilekçelerle e, belirli mevkilere bildirdik. Kanalizasyon ihalemizi verdirdik. Kanalizasyonun toplama merkezi burası. Buradan Torbalı arıtma merkezine gidiyor. İnsanlarımızı kokudan, e, ne bileyim e, bir sıkıntılardan kurtardık. Çıkmak sokaklara dahi kanalizasyon logarları koyduk. Yine Pamukyazı için şu geniş bir alan. Şimdi Pamukyazı'nın çok belediye ait arazileri yok. Yerleşim yeri yok. Pamukyazı'da elimizde olan şu alan. Şimdi bizim e, projemizde buraya kapalı düğün salonu.
E, bayağı beş yüz kişilik, altı yüz kişilik kapalı. Ön tarafına da açık e, düğün salonu. E, yan tarafına aile çay bahçesi, kafeterya. Projelerimiz de var. Bunların dilekçesini de verdik. Yazılı sözlü. Tabii bu ne zaman yapılır? E, bunu biz vereli bayağı iki üç yıl oldu. İşte buraya böyle bir kapalı açık düğün salonu, aile çay bahçesi gibi yapalım diyeli. E, tahmin ediyorum ki iki bin yirmi dört yılı e, büyük bir yıl olacak. Bizim için büyük bir yıl olacak. Ne bileyim, projelerimizin tamamı iki bin yirmi dörtte e, olacak. Kapalı düğün salonu, işte belirttiğim Çamlık'taki ortamlar iki bin yirmi dört yılında Allah nasip ederse bunları halkımızın hizmetine sunacağız. Yine bu tesis e, dönemimizde yapıldı. Ama burası Torbalı Belediyesi, Torbalı'nın e, futbolcuları oynuyor. Biz kaymakamlığımıza müracaat ettik. Bunun devamında bir halı saha olsun diye dilekçe verdik. Kaymakamlıktan bize olumlu talep geldi. E, yapılabileceğini söylendi. Yer keşfi söylendi. Bu da projelerimizin içinde. Yani yan tarafa da bir halı saha yaptıracağız. E, gördüğünüz gibi okulumuzun bahçesi eskiden su topluyordu. Öğrenciler okula geldiği zaman ıslanıyordu. Tabii çocuklar hastalanıyordu. Okulun bahçesini komple taşla yükselttik. Gördüğünüz gibi hiçbir yerinde su yok. Okulun duvarlarını emniyetli hale getirdik. Okulun çeşitli bölgelerine on adet e, kamera yerleştirdik. Ayrıyeten okula ait kırk dekar bir arazimiz vardı. iki bin dokuzdan iki bin on dokuza kadar tüm gelirini okul aile birliğine e, getiri getirdik. Kendi traktörlerimizle kendimiz işçiliğini yaptık. Buğday ekimi yaptık, sılajlık mısır yaptık. on yıl e, tamamıyla okula gelirlerini sağladık. Okula işte görünen şu dış kaplamaları, işte konferans salonu, e, bayağı geniş kapasiteli, kütüphane, yani okulun e, internet, bilgisayar sistemleri, e, buna benzer bir sürü örnekleri okulumuza, Pamukyazımıza e, hayırlı olsun. Yaptığım hizmetlere e, yine devam ediyoruz. İşte burası gördüğünüz üstü imam evi, altı Kur'an kursu. Bunu e, iş insanlarından Emin Yeşilbaş, yine iş insanlarından Garip Özkan, köyümüz halkından Mehmet Tazefidan, Ekrem Çubuk katkıları yardımlarıyla imam evini, Kur'an kursunu faaliyete geçirdik. Şimdi geçen yıl imam yoktu. İmam olmayınca da otuz gün boyunca teravih namazlarında imam Torbalı'dan getirdik. Tekrar geriye götürdük. Şu an imam da geldi. Camimizin belirli bölgelerine yine kameralarla güvenilir hale getirdik. E, Pamukyazı halkına da e, bu hizmeti aktif hale getirdik.
Köyümüzün aydın asfaltı e, büyük sıkıntı. E, bir çalışma bölünmüş yol haline geldi ama orta refüj e, çok geniş tutuldu. E, hükümetimizin milletvekili Sayın Atilla Kaya e, milletvekilimizi köye çağırarak işte köyün asfalt durumunu bahsettik. Dedik ki buraya bir ışıklandırma yapalım. E, buraya bir E, E D S kuralım. E, milletvekilimizin de bize söylediği havaalanından Belevi'ne kadar tekrar buranın ihaleye verildiği, e, tekrar buranın düzenleme yapılacağı, düzenleme yapıldıktan sonra ışıklandırmanın, işte alt geçidin e, taraflı uzatılması sözünü verdi. E, bunlar da yirmi dört, iki bin yirmi dört yılında olacağını tahmin ediyoruz. Biz elimizden geldiği kadar e, köyümüzün sıkıntılarını ama milletvekillerimiz, ama kaymakamımız, ama daire amirlerimiz olarak hepsini yazılı ve sözlü bilgilerine sunduk. Alt geçit düzenlemesi yaptığı yere dört tane kamera koyduk. Bu dört tane kamerayı da en yakın esnafımıza bağladık. dört metre aralı olan. E, tabii esnaflarımız, esnafımız da duyarlı olduğu için kameralar şu an aktif halde çalışıyor. O esnaflarımıza teşekkür ederim. Kamerayı kolladıkları, gözetledikleri için. Yine gördüğünüz gibi e, mezarlık duvarlarımız e, kaliteli bir şekilde e, dört tarafı, içi, dışı, kapısı güvenilir bir hale geldi. Yine öbür mezarlığımızın da çekimini yaptık. E, şu karşıda da işte katlı mezarlığımız var. Orası da emniyetli, duvarlar içinde çevrili. Onun dışında tabii ki buraları da arazi yollarımız. Burası arazi yollarımızın, mezarlığın bitimi. Arazi yollarımızın e, buraları e, parke taşıyla yaptırıldı. İlerleri satin kaplama. Değerli pamuk yazılar. Şimdi bir de bizim en büyük sıkıntılarımız pazar yeriydi. E, pazar yerini Allah'a çok şükür e, çok mücadelelerden sonra pazarı getirdik. Yani e, muhtarlığın arkasında geniş bir alan, e, sağlık ocağının olduğu yerde pazar yeri her cuma günleri kuruluyor. Şimdi bazı arkadaşlarımıza söylentiler varmış, pazar kalkacakmış, edecekmiş, öyle bir sıkıntı yok. Bizim kendi Pamukyazı halkımız o pazar yerine sahip çıkarsa, yani pazarlığını Pamukyazı cuma günleri bu esnaflardan alırsa, bu pazar yeri daha güzelleşerek, büyüyerek halkımıza hizmet etme, etmeye devam edecek. Onun dışında e, pazar yerinin üstünü e, dilekçe, yazılı, e, müracaatlarda bulunduk. Bunların kapalı bir alana getireceğiz. Bu pazar yerinde bulunan e, işte altmış metrekarelik sağlık ocağı. E, bu sağlık ocağını e, tabii ki e, Sağlık Bakanlığı'yla e, iletişime geçerek yeni yaptığımız işte e, bazılarının dediği taziye evi, bazılarının dediği işte sözün yapılacağı, nişan yapılacağı denilen, yapılan şu an aktif olan yere sağlık ocağını kaldırıp sağlık ocağının olduğu pazar yerini çok genişleterek kapalı bir alana, kapalı bir alana geçirdiğimiz zaman burada pazarın yapılması, burada e, ne bileyim E, taziye hepimizin ölüleri olduğu zaman, mevlütleri olduğu zaman burada yapılması için gerekli çalışmaları yapıp bunları da hep beraber başaracağız. Köyümüzün en büyük probleminden birisi e, içme suyu. İçme suyunu da e, köy zamanında yüz metrelere iki tane sondajımız vardı. Kuraklık sebebiyle bu sondajlar iptal oldu. İşte sondajlardan çamur, kum, mil getirmeye başladı. Şimdi buna çare olarak yeni sondaj yapma gereğini duyduk. Yeni sondaj iki yüz altmış metrelere yeni sondaj yaptık. Şu an hattımıza bağlanmadı. İZSU müdürüyle görüştük. İZSU şefimiz Eray Bey de bu işin bilgisinde, plan projesinde. Eray Bey'in bize söylediği şu an ihale verildi. İçme suyu ihalesi verildi. Şebeke hattı komple yenilenecek. Artı elli tonluk depo olacak. Şimdi mevcut üç tane suyumuz var. Eğerci'den gelen yine bu hat üzeri, bu hat üzeri köye giriş bağlantısı yapıldı. Bu su da şu an aktif olarak köyümüze hizmet vermekte. İçme suyunu e, basıncı arttırdığımız zaman her yerden patlama yapıyor. Basıncı kıstığımız zaman ikinci katlara su çıkmıyor. Allah izin verirse e, şu iki üç ay içerisinde bu ana şebekelerin hepsini değiştirip e, insanlarımızın su sıkıntısını gidereceğiz. Şimdi yine e, pamuk yazımızın elektrik sıkıntısı vardı. E, trafolar eksik geliyordu. E, direkleri e, patlak çatlak haldeydi. Yine yazışmalarla, dilekçelerle bütün köy direklerini değiştirdik. üç adet dört yüz K V ilave trafo koydurduk. E, şimdi e, göstereceğim yerlere, çıkmak so- çıkmaz sokaklara, proje dışı olan yerlere, mesela burası çıkmaz bir sokak. Bu çıkmaz sokağa elektrik direği, elektriğin üstüne lamba, kanalizasyon, bu çıkmaz sokaklara dahi kanalizasyon, elektrik hizmetlerini getirdik. Bu, e, şu gördüğünüz gibi evin dibine kadar elektrik direği, lambalı, e, kanalizasyon hizmeti evlerin dibine kadar getirdik. Yolları yine parke taşı, renkli taşlarla taş döşemesini yaptık. Yine bunları da milletimizin, köylümüzün hizmetini sunduk. Değerli pamuk yazılar, bizim öncelikle ağırlıklı doğalgaz sıkıntımız var. Doğalgaz için tabii ki e, müracaatlarda bulunduk. İzmir Gaz'a gittik. Eğerci muhtarı, Şehitler muhtarı, Aslanlar muhtarlarımızla e, beraber İzmir Gaz'a gittik. Dilekçemizi verdik. Köyden imza topladık. Torbalı Belediyesi'ne tekrar işte doğalgaz istiyoruz diye müracaatlarda bulunduk. Bize verilen bilgiler yetkililer tarafından en kısa zamanda doğalgazın Pamukyazı, Eğerci, Şehitler, Aslanlar dönüşümlü olarak yapılacağını ilettiler. İnşallah iki bin dört iki bin yirmi dört yılında da doğalgazdan da milletimizi faydalandıracağız.
Bizim köyümüzde imar yoktu. İşte eskiler diyor ki yirmi yıl önce, otuz yıl önce imar geçti. Hayır. İmar iki bin on dört iki bin on dokuz arasında zemin etütüyle beraber köyümüzde imar geçti. Şu an köyümüz imarın içerisinde. Ama iki bin yedi sokak e, imar dışında kaldı. Yine yetkilileri, yetkililerimiz de bunu sözlü, dilekçeli iki bin yedi sokakta bulunan e, sekiz on tane konutu imar içerisine aldırmaya uğraşacağız. Pamukyazı yerleşim alanının yüzde sekseni Milli Emlak'a ait, yani devlete ait hazine yeri. Biz buralarda kiracıyız. E şimdi Milli Emlak burada çalışmalarını tamamladı. İşte herkesin oturduğu yeri, metrekaresini, evleri hepsini belirtti. Bu belirtilen şeyler, işlemler, çalışmalar bitti. Şu an satışa iki bin dört yılında e, teker teker herkesin tapuları verilmeye başlayacak. Yani biz de bu şekilde e, bu devlete ait olan yerleri tabii ki bedeliyle parasını ödeyip şahsımıza tapularını inşallah bu yıl içerisinde alacağız. Biz Pamukyazı'yı çok seven kişiliğimle, Pamukyazı'da doğup büyüyen, e, hiç ayrım yapmadan, kimseyi ötekileştirmeden e, on beş yıldan beri burada muhtarlık yapıyorum. Tabii vatandaşlarımız da biliyor. Hepsi de takdir ediyor. Yani hepsinin e, teşvikleriyle tekrar muhtar adayıyım. Tabii ki herkesin oylarına talibim. Herkesi de çok seviyorum. Saygılar, sevgiler.